Evet, okey. Başlayalım bakalım. Although biological enhancements may enrich our existence, diversity itself will be left to more old-fashioned methods, opportunity, coincidence and necessity. Şimdi bakın buradaki soruda boşluktan önce old-fashioned methods diyor. Daha sonra da buna opportunity, coincidence, necessity diyerek örnek veriyor. Buradaki metotsa örnek veriyor. Ee, işte fırsat, tesadüf, gereklilik gibi eski moda metotlara bırakılacak çeşitlilik diyor. Ee, örnek vermek için ne kullanıyorduk? Evet, örnek vermek için such as kullanıyorduk. Gibi anlamında such as ifadesini kullanıyorduk. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği olacak. O gibi anlamını bize verecek. Notwithstanding rağmen demekti. Despite de rağmen demekti. With a view to amacıyla demekti. In case of durumunda demekti. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği. Evet, ikinci soru. İkinci soruda bir ipucu var. Burada bir not var. Bu not neyin not'ı olabilir? Not gördüğümüzde, yani olumsuzluk gördüğümüzde e, yaptığımız kelimeler vardı. Nelerdi onlar? Instead, rather, on the contrary ya da nor kelimeleri. Nor arkasından beri devrik istiyordu. E, bu kelimeler kullanılıyordu not'la birlikte. Burada not'ı görür görmez hemen buraya rather kelimesini getiriyorum. Doğru yanıtımız Aydın seçeneği oluyor. Rather tersine, yerine anlamını veriyordu rather kelimesi. Ee, otherwise olmaz. Otherwise'dan sonra mutlaka will, would, can, could, might gibi modal'ların gelmesi lazım. Ee, o yüzden otherwise'ı kullanamazdık. Ee, arkasında çünkü cümlenin devamında herhangi bir modal yok. Otherwise'ı kullandığımızda e, yüzde doksan dokuz modal geliyor.
Furthermore ayrıca demekti. For instance örneğin demekti. Therefore bu yüzden demekti. Doğru yanıtımız rather ifadesi. Evet, üçüncü soru. The idea of not ile kullanılanları tekrar söyleyelim. Üçe geçmeden. Şöyle yazalım. Not'la kullanılan bağlaçlar. Tabi bu not yerine hardly, never gibi olumsuzluklar da olabilir. Nelerdi? Rather gelebiliyordu. Instead gelebiliyordu. But gelebiliyor. Not but kalıbı oluşturabiliyoruz. On the contrary gelebiliyor. Bir de nor gelebiliyor. Nor'dan sonra mutlaka devrik cümle getirmemiz gerekiyor. Nor artı devrik cümle getirmemiz gerekiyor. Olumsuzlukta kullanılan bunlardır. Üçüncü soru. The idea of women's social power influenced many scholars in the second half of the nineteenth century and throughout the twentieth century. Sigmund Freud. Şimdi burada da ne yapıyoruz peki? Yine şey kıyaslama yapıyoruz. Ee, Sigmund Freud gibi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında ve yirminci yüzyılın başlarında yaşamış pek çok bilim insanını etkiledi diyeceğiz. Kadınların sosyal güç fikri pek çok bilim insanını etkiledi. Ee, Sigmund Freud gibi diyeceğiz. O gibi anlamını hangisi veriyor burada? Evet, çok güzel. C seçeneği veriyor. Including kelimesi de gibi anlamındaydı. Örnek vermek için kullanıyorduk. Sigmund Freud gibi diyeceğiz. Doğru yanıtımız Ceyhan. Rather than, den ziyade yerine, despite, rağmen, in the event of, durumunda, in terms of, koşuluyla, e, şartıyla, açısından, bakımından bu anlamları veriyoruz. Evet, dört. Schizophrenia's system symptoms vary so greatly. Many investigators believe that multiple factors probably cause the syndrome. Ne olur sizce dördüncü soru?
Evet, çok güzel. Vary so greatly. Çok hızlı bir şekilde değişiyor demiş. Şizofreninin belirtileri çok büyük ihtimalle değişiklik gösterir demiş. Ee, devamında many investigators believe multiple factors cause the syndrome diyor. Şizofrenin belirtileri çok fazla farklılık gösterdiği için pek çok bilim insanı çoklu faktörlerin muhtemelen sendroma neden olduğuna inanıyor diyeceğiz. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. İki tarafta da e, işte çok fazla değişiyor. Çoklu faktörler demiş. E, bu durumlarda because'u veriyoruz. Birbirine paralel yapılar. Evet, A ve B seçenekleri zaten zıtlık bağlaçları. As if mış gibi demekti. Ee, arkası pardon, hıçkırık tuttu birden de. Ee, as if mış gibi demekti. Cümle başına geldiğinde e, cümlede not enough olması gerekiyordu. E, in case de olabilir diye anlamını veriyordu. Pardon, bir su içeyim. Pardon. Devam edelim. Evet, beş. Ambient gas is chemically enriched. Will dust grains be sufficient to spread, spread the viruses demiş. Burada böyle bir gizli ipucumuz var. İpucumuz ne olabilir bu beşinci soruda? Böyle biraz gizlenmiş sanki.
Çok güzel. Yakaladık hemen. Devrik yapı var, evet. Will dust grains be sufficient diyor. Normalde dust grains will be sufficient olması lazım. Ama ne yapmış? Will'i başa koymuş. E, will'i başa koyduğu için de burada ne yapmış? Devrik bir yapı yapmış. Burası devrik cümle olduğundan dolayı da neye gitmemiz gerekiyor? Only if'e gitmemiz gerekiyor. Doğru yanıt Edirne seçeneği oluyor. Although rağmen demekti. As long as sürece, just as tıpkı gibi demekti. Whether da olup olmadığı, yapıp yapmadığı anlamını veriyordu. Doğru yanıtımız only if. altı. Seem kelimesi var cümlemizde. Ne yapacağız seem kelimesini görünce? Evet, çok güzel. Seem kelimesini görünce as if ya da as though yapmamız gerekiyordu. As if ya da as though, mış gibi anlamında. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği. As though, mış gibi. Even if olsa bile, seeing that çünkü için, much as rağmen, as long as ise sürece anlamını veriyor. Yedinci soru. Germs are growing more resistant to common antibiotics. Many drug companies are developing new versions of the drugs, are withdrawing their money and going out business demiş cümlede. Şimdi bir kere just as ile whereas kıyaslama yapar. Burada germs bakteriler demek. Bu durumda şu cümlenin başında bakterilere eşdeğerde zıt bir ifade kullanması lazımdı. İşte atıyorum germs yerine bacterias demesi lazım. Ya da viruses yani virüsler demesi lazımdı. İşte bakteriler bunu bunu yaparken virüsler şunu yapar. Ya da tıpkı bakterilerin şunu yapması gibi virüsler şunu yapar demesi lazımdı. Ama ikinci cümlede başka bir şeye geçiş yapıyor. Bu yüzden whereas'le just as'i eliyoruz. E, given that, given that bağlacı seçeneklerde karşımıza çok çıkar. Geçen de bahsetmiştik galiba. Ama bugüne kadar doğru cevap çıkmışlığı yoktur. Göz önünde bulundurulduğunda demek. Ee, ama seçenekler hep Ö S Y M koyar. Uzak duracağız mümkün mertebe ondan. O genelde doğru cevap çıkmıyor. When ne in case kalıyor. Anlamına baktığımızda bakteriler e, antibiyotiklere karşı direnç gösterdiğinde pek çok e, şirket e, İlaçların yeni versiyonlarını geliştiren pek çok ilaç şirketi paralarını geri çekiyor ve bu işten çıkıyorlar demiş. Doğru yanıtımız Aydın seçeneği olacak. E, bakteriler e, antibiyotiklere karşı direnç geliştirince ya da geliştirdikçe diyeceğiz. Bunu demek için de when kullanacağız. sekiz. Helping the enzymes find their way in the cell, Glycophy began a cross-species search to locate the best enzymes to perform the diverse e, reaction. Şimdi bakın burada bir helping diyor. Enzimlerin hücrede yolunu bulmasına yardımcı oluyormuş. E, buraya baktık. E, locate the best enzymes diyor. En iyi enzimleri belirler diyor. Bir tarafta iyi bir şey, diğer tarafta iyi bir şey. Ne yapıyoruz o zaman burada biz? Ek bilgi veriyoruz. Hücrelerde enzimlerin, enzimlerin yolu bulmasına yardımcı olmasının yanı sıra Glycophy e, farklı tepkimeler oluşturmak için en iyi enzimlerin konumunu e, araştıracak bir araştırma başlattı demiş. Doğru yanıtımız in addition to, ek olarak, yanı sıra anlamını veriyor. Enzimlere yardımcı olmasının yanı sıra e, bir araştırma başlattı. Doğru yanıtımız in addition to. Despite rağmen demek. But for dışında, hariç demek. Genelde zaten without'la but for will, would, can, could istiyordu. Because of den dolayı, yüzünden, for fear of korkusuyla demek. dokuz. Hadi bakalım ne olur dokuzuncu soru. Evet, çok güzel. Şimdi bakın cümlemizde have speculated present perfect bir cümle. Ben buraya before koyarsam burası verb iki olurdu. After koysaydık burası verb iki olurdu. During koysaydık burası verb iki olurdu. By koysaydık burası had verb üç olurdu. Burada have verb üçü bize veren tek seçenek since. Eski zamanlardan beri bazı filozoflar ve bilim insanları tahminde bulunmaktadır diyor. Ee, ondan sonra da demiş ki eğer madde küçük parçacıklara ayrılırsa e, çok küçük atomlar oluşturabilir demiş. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak.
Onuncu soru. A retired guardian from a troublesome prison confessed that when prisoners hung someone, they had to watch they finally died. Şimdi bir kere burada died verb iki var. E, burada da had to watch diyor. Yani cümlede modal kullanmamış. Would, could, might kullanmamış. Bu yüzden unless'la only if doğru yanıt olamaz. Çünkü unless'ı only if'i kullandığımızda type kurallarına uygun bir şekilde kullanmamız gerekiyor. İşte type bir, type iki, type üçe uygun bir şekilde yapmamız gerekiyor. Ee, burada öyle bir durum yok. O yüzden Ceyhan, Denizli eledik. Aydın, Bursa, Edirne kaldı. Bu noktadan itibaren birazcık anlama bakmamız lazım. Ee, emekli bir gardiyan, belalı bir hapishaneden emekli bir gardiyan, e, mahkumların birisini astığında onların o ölene kadar izlemek zorunda olduğunu itiraf etti. O sonunda ölene kadar demek için doğru yanıtımız Edirne seçeneği. on bir. Yoldan geçen vatandaş sorusu. Ne olur on bir? Evet. Soru sözcüğü var. How soru sözcüğü var. Soru ifadesi olduğu için doğru yanıtımız no matter ifadesi olacak. E, no matter how minutely we examine it. Besides ek olarak yanı sıra, contrary to tersine aksine, because of den dolayı yüzünden, instead of yerine anlamını veriyor. on ikinci sorumuz. Quantum effects. Bir tarafta quantum effects demiş. Diğer tarafta general e, relativistic effects diyor. Yani burada ne var? Birbirinden farklı iki özne var. Bu soruda birbirinden farklı iki özne var. Yani ne yapacağız? Karşılaştırma yapacağız. Bu durumda Ceyhan, Denizli, Edirne direkt gider. Aydın'la Bursa arasında kalır. Just as mi? Whereas mi? Buna karar vermemiz gerekir. Just as olursa her iki cümlenin de e, aynı şeyi anlatması lazım. Ama whereas olacaksa bunların bir parçasını, anlattıkları şeyin bir parçasının eksik olduğunu göreceğiz. E, baktığımızda Quantum effects small size scales demiş. General relativistic effects large masses diyor. Şimdi iki tarafta da small deseydi just as olurdu. Ama bir tarafta small demiş, diğer tarafta large demiş. Bu durumda ne yapacağız? Whereas yapacağız. Çünkü bakın bu just as ile whereas arasındaki karşılaştırmada e, çok kalabiliriz. İkisi arasında kalabiliriz sorularda. İki tarafta small deseydi just as'di ya da iki tarafta large deseydi just as'di. Ama bir taraf small, diğer taraf large dediği için, birbirine zıt iki ifade verdiği için whereas'i tercih ettik bu soruda. Ee, benzer özellikler karşılaştırılıyorsa just as, farklı özellikler karşılaştırılıyorsa whereas'i kullanıyoruz. on üç. Climate warming is becoming stronger. The old methods that prevent it cannot work anymore. Baktığımızda otherwise mutlaka noktalama işareti ister. Otherwise'dan önce mutlaka noktalama işareti gelir. Buraya bir can ver, vermişler. E, otherwise'ı da o yüzden koymuşlar seçeneğe. Hani biraz yanılsın, ters köşe yapsın diye. Otherwise mutlaka noktalama işareti ister. Bu yüzden bunu götürürüz. Peki bunlardan hangisi e, tıpkı otherwise gibi can, could, will, would'la beraber kullanılabiliyordu? Evet, çok güzel. C seçeneğiydi. So that kalıbıydı. So that kalıbını biz can, could, will, would'la kullanabiliyorduk. Bundan dolayı doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olacak. Zaten in that ile because aynı kapıya çıkıyor. İkisi de sebep sonuç bağlacı. Yani ikisini de kullandığımız sorularda genelde aynı şeyi ifade ediyorlar. In that ile because. Although da rağmen demek. on dört boşluktan sonra bakın ne var burada? Infer kelimesi var. Infer burada nasıl kullanılmış? Verb bir olarak kullanılmış. Yalın halde verb bir olarak kullanılmış. O zaman ne olacak? Evet, in order to olacak. Çok güzel. Mekmak için anlamını veriyordu in order to. Arkasından verb bir ile beraber kullanılıyordu. Burada da infer verb bir doğru yanıtımız Denizli. For fear of korkusuyla, in case of durumunda, despite rağmen, thereby bu yüzden böylece demekti. Thereby genellikle önünde virgül, arkasında verb ing ile kullanılabiliyordu.
on beş. Scientists describe phenomena quantum mechanically. They compute probabilities for different processes demiş. Bir kere only if olmaz. Çünkü only if'i kullandığımızda şu ikinci cümlenin devrik olması lazım. Only if'i götürdük. Given that göz önünde bulundurulduğunda demek. Ee, o da e, burada yine kullanılamıyor. Given that ifadesi. Biraz önce söylemiştim. Yani seçenekleri verirler, doğru cevap çıkmaz genelde demiştim. In order that, although ve when kaldı elimizde. Peki hangisi olur? Evet, çoğunlukla Denizli diyen var ama bu cümlede e, şey yok, zıtlık yok. Burada bir açıklama var, tanımlama var. Fizikçiler kuantum mekaniği olayını tanımladıklarında onlar farklı süreçler için olasılıkları hesaplarlar diyeceğiz. Tanımladıklarında dememiz lazım. O yüzden when ifadesi olacak burada. Yani burada different var ama burada same gibisinden ya da identical gibi hani benzer olduğuna dair herhangi bir şey söylemiyor. Ee, bunu açıkladıkları zaman bu olasılıkları da hesaplayacaklar diyeceğiz. Doğru yanıtımız when ifadesi olur. on altıncı soru. Aa, bu on altı ne olur? Güzel bir soruymuş on altı. Çok güzel. Klasik bir thereby thus sorusu. Ee, önce virgül var. Boştan sonra verb ing var. Bu şekilde hangisi kullanılıyordu? Thereby kullanılıyordu. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Bu yüzden böylece anlamını veriyor. Otherwise aksi takdirde demek. Can, could, will, would, might ile beraber kullanılıyor. Even so e, ancak yine de demekti. In case olabilir diye. E, in that de bakımından demek. Burada doğru yanıtımız thereby.
on yedi. Bakın bu tarafta present var. Diğer tarafta will have verb üç var. Bunu hangi bağlaç yapıyordu? Hangi bağlaçla bir taraf presentken diğer taraf will have verb üç kullanabiliyordu? Evet, C seçeneği çok güzel. Pek çok civciv yumurtasından çıkana kadar yiyecekler azalmış olacak diyor. Doğru yanıtımız by the time ifadesi e kadar anlamını veriyor. Even though rağmen, in case olabilir diye, only if eğer olursa, no sooner da than'le beraber kullanılıyordu. Bir ikili bağlaçtı. No sooner than olmadan kullanılmıyordu. Evet, on sekiz. Bir taraf slope, diğer taraf direct demiş. Ee, ikisi de fiil. Ne yapacağız? Mahşerin dört atlısı. Either or var. Both as gitti. Rather than gitti. Just like gitti. Hardly when gitti. Geriye kaldı Aydın seçeneği. Her ikisi de fiil olduğu için Mahşer'in dört atlısından either or'u tercih ettik.